Abi R altı ya.
Doğru bir seçim mi yaptım bilemedim şu anda.
<laughs> Şu duruşa, şu endama bakar mısın be?
Utandım. Arkadan biri çekecek, İzmir çevir beraber atacak, plakalarımız açık lan. Nerelere geldim ben böyle? <laughs> Burası yol mu?
Yol yol.
Pardon, yola bağlanıyor mu burası? Görmediyse, dalgınlığına geldiyse eyvallah. Ama görüp de vermediyse tam bir şerr. Akıllarını alayım mı?
Ver beyefendi.
Aga kırk yedi bin lira. Yayınlayamam ben onları YouTube'da. Ops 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 ops. R altı ile girdiğim yollara bak. <laughs> Aa, telefon düşüyor. Benim videolarımda her an her şey olabiliyor. İnsan olun arkadaşlar, insan olun. Hani illaki benim şu an belki videomu izleyen bu tip bir insan vardır illaki. Maviliklere sürüyoruz motorları, hadi bakalım. Hadi bakalım öyle olsun. Motokeyf'in yeni bölümünden herkese merhabalar dostlar. Arkadaşlar bugünkü video içeriğimiz boş yapıyoruz. <laughs> Şu anda önümde Sinan var. Interkomlarımız bağlı. İkimiz birlikte denize gidiyoruz. <laughs> Hangi tarafa doğru gidelim?
Demirci.
Demircili plajı. Urla yani.
Demirci plajı.
Urla. Okey. Ben her yere giderim. Çeşme'ye bile giderim. Şu an hazırım yani. Yeter ki deniz olsun. Denizi güzel olsun.
O ne öyle be?
Kime diyorsun? Buna mı diyorsun?
Sana, sana.
Utandım, utandım.
Sana geldi.
<laughs>
Bilmiyorum, canım çekti, seninkinden mi yapsak ya?
Ama sen bir kere racingçi değilsin. Sen naked'çisin.
Öyle mi?
Aynen.
Ya rüzgar var, rüzgar yemekten yoruldum be abi, yeter artık.
Arkamda mineral gördüm bir tane de. <laughs> Baktım şekil şukul yapıyor bana. Yedirmedim. Gel.
Fazla basmadık be. Bu ne lan, karanlık burası. Anam. <laughs> Elektriklerini ödememiş belediye.
Ana ışıklar yok.
<laughs> Elektrik faturasını yatırmamışlar. İyi ki yavaşlamışım ya.
Evet.
<laughs> iki yüzle çıkmayı planlıyordum tünelden.
İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. İlk defa bir tünelde ışıklar yok.
Bir kez daha denk gelmiştim ben buna.
<laughs>
iki bin on yedide mi on sekizde mi ne? Yine böyle elektrikleri yanmıyordu. Karanlıkta gidiyordum. Bir de tünel bomboştu. Yani önünü göremiyorsun. Hızlı gidemezsin. <laughs> Motorun farları aydınlattığı kadardı. Bu da ikinci oldu yani yıllar sonra. Hani sudan tasarrufa gidiyorlardı ya <laughs> akşam saat yirmi üçten sabah beşe kadar. Artık elektrikten de tasarrufa gidiyorlar galiba, baksana.
Gelirken yol kalabalık değildi. Rahat geldim.
Biraz üç yüz altmıştan kendimi izleyin. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Hava gerçi güzel esiyor bugün ha. Denize dalgalı. Haşin bir denize gireceğiz şimdi. Haşin denizlerde yüzeceğiz. Yüzme biliyorsun değil mi?
<laughs>
Güldüğüne göre <laughs> bilmiyorsun galiba.
Allah'ım ya.
<laughs> Bu arada motorun sesini de kısmam lazım ki konuşmamızı rahat bir şekilde duyabilelim.
Biliyorum tabii. Evet.
Tamam. Böyle daha iyi değil mi? Yoksa birbirimizi duyamayacağız yani egzoz sesinden.
yüz otuza falan rahat çıkıyor da sonra başlıyor zorlanmaya.
Otobanda gene de bir yüz elliyi görürsün bence. Rampa aşağı bir yer var. Orada ben sana diyeceğim basacaksın. Çıkarken biraz zorlanırsın da. Koçum benim be. Yanlaya yanlaya. Lastik iyice ısındı şimdi yani. <laughs> Yalnız felaket rüzgarı var ha buralarda. Baksana.
Valla deniz biraz dalgalı.
Yani şu an kaskın her yeri kapalı. Gene de rüzgar sesi geliyorsa artık arkadaşlar yapabileceğim bir durum yok. Şu an ben nefes alamıyorum kaskın içinde ama felaket rüzgara karşı gidiyoruz. Motoru sarsıyor rüzgar o derece. Oğlum egzoz kapalı gitmek ne kadar güzelmiş lan. <laughs> Elektrikli gibi gidiyorum.
Yapma ya.
R yirmi beş gibi gidiyorum şu an. R yedi gibiyim. <laughs> R yirmi beş demek hakaret olur canım. En azından bir R yedi sesi var şu an. Kaşıyım mı? Gel.
Bir bir o, o video, o video var biliyor musun?
Gel ben kaşıyım.
Bir tane çocuk. Ha?
Hızlı gidiyor benimki, ne yapayım? <laughs> Ayarlayamıyorum. Arkadan biri çekecek, İzmir çevir beraber atacak, plakalarımız açık lan. <laughs>
Ha, bizim çevirmeye yapacak, paket olacak.
Aynen aynen. El bırakmak yasak. Böyle tek elle sürmek yasak motorları. İki el de burada duracak. Elini bıraktın mı kırk yedi bin T L. kırk yedi bin T L. kırk yedi bin T L. doksan bin T L. <laughs> Yarım bırakırsan tam kırk yedi olmuyor. yirmi bin lira oluyor.
Bir tane erkek yapıştırıyor bak.
Akıllarını alayım mı?
Ver beyefendi.
<laughs> Geçiyorum sağ şeride. Seni bekliyorum. Aga kırk yedi bin lira. Yayınlayamam ben onları YouTube'da. Şu anda günümüzde tek teker videoları yayınlayabilen bir YouTuber var mı? Hiç kimse yayınlayamaz, yemez. Ne yapıyorsun sen dayı? Adamın dibinden geçiyor. Tamam, sende de sorun var. Çizgiden gidiyorsun da. <laughs> Tamam, geri aldım sözümü.
Çizginin öbür, çizginin aslında öbür tarafındaydım.
<laughs> Ama sen tam çizginin üzerindeydin ya. <laughs> Hadi geri alıyoruz. üç yüz altmış görüntülerinden bakacağız kayda.
Hadi tamam bakacağız.
Hadi sar.
<laughs>
<laughs> Bu da yasak ha. İki motor yan yana gidemez aynı şeritte. Oğlum ne çok yasak konuştuk lan biz bugün.
Oğlum bu ne lan? Allah'ım yarabbim.
<laughs> Trafik kurallarına değineceğimiz tuttu ya. Moral motivasyonum kaçıyor böyle konuşunca. Güzel şeylerden bahsedelim biraz. Gerçi Türkiye'de güzel şeyler de olmuyor ki. Oo, yarışmak mı istiyorsun yoksa benimle? Tamam, yüz otuzla gidiyorum şu anda. Yakalayabilirsin beni.
Ha geçti.
Alayım mı ifadesini, alayım mı?
Bugün yeter o kadar.
Tamam tamam, bugün sakiniz. Bugün eğlencesine çıktık.
Bugün, bugün, bugün sakin. Bugün fazla masraf çıkarmıyoruz.
Aynen.
Zaten mezun olmuş.
Aynen.
<laughs>
Bugün kayda girmemizdeki amaç boş yapmak. <laughs> Yoksa kameramın kaydını başlatmayacaktım bile.
Aynen. Ne kadar, ne kadar boş varsa.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu anda Sinan'la ikimiz sevgililerimizi, kız arkadaşlarımızı aldık altımıza, denize gidiyoruz.
Evet.
<laughs> Diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Merhaba arkadaşlar. Sana el sallıyorum çünkü ben öndeyim. Sesim geliyor mu?
Geliyor, geliyor.
Ha tamam. Uzun süre sessiz kalınca koptu sanıyorum. Yoklama alıyorum böyle. <laughs> Kamyon nasıl girmiş lan oraya? Ana! Ana ana ana. Kötü girmiş. Lastik zaten gitmiş, patlamış. Aynen öyle.
Ama arkada bir tane yavşak.
İstiyorsan ben emniyete geçeyim, sen orayı komple kullan. Bu sefer kurallara uymuş oluruz. <laughs> Tek şeritte iki motor gidemez ya.
<laughs>
Şu an gidiyoruz.
Bak adam geliyor.
Dörtlüğünü aç geçerler ya. Selam verdi adam. Ha sıfır altı plaka. Beni hemşeri sandı.
Aa!
Benim de sıfır altı ya.
Evet.
Selam verdi. <laughs> Ankaralı değilim ama eyvallah. Her memleket bizimdir.
Adama da yavşak dedim ya.
<laughs> Sen benim uzaktan hemşerime nasıl yavşak dersin oğlum?
<laughs>
Sağ, sol. Önce sağ sonra sol. Hop dedik. Oo ne güzel serinledim ha. Oh. Aa sende üç yüz altmış vardı değil mi? <laughs> Unuttum kameranın varlığını bir an. Ama çok güzel rahatladım ha.
Allah'ım yarabbim.
Acayip serinledim, kesinlikle tavsiye ederim sana.
Şu duruşa, şu endama bakar mısın be?
Utandım.
<laughs>
Çok sıcak.
Abi R altı ya.
Şu güneşi bir çeker misiniz iki dakika şuradan ya? Motor fan açtı fan. <laughs>
<laughs>
Allah'tan fanın biri çalışıyor şu an. Sol fan çalışıyor. Sağ çalışmadan kalkmam lazım. Hi guys bro.
Sağa dönün.
Sağa dönelim. Ablam sağa dönün dedi. Ablam ne derse ben oraya giderim.
Toptepe.
Ne oldu lan, yolu kapatmış bunlar. Aşağıdan çıkabiliriz, aşağıdan gel.
dört yüz metre sonra sağa dönün.
Gel buradan.
Burası yol mu?
Yol yol.
Pardon, yola bağlanıyor mu burası biliyor musunuz? Ee, oradan caddeye çıkabiliriz galiba.
Teşekkürler abla.
Abla deme, lazım olur. İşte buraya çıkacaktık zaten o sokaktan ya.
Sola dönün. Ardından sağa dönün.
Sol sağ diyor. O sokak burası değil mi? Gel bakalım. Biraz kaybolalım seninle, hadi bakalım. <laughs> Sağ sol diyor.
Sağa dönün. Ardından sola dönün.
Abicim nereye getirdin bizi be?
Ya şu ablanın sesini kısamaz mıyım ben ya? Kulağımı yırtıyor.
Sola dönün.
Abi az önce gittiğimiz yol burası.
Buradan sol diyor. Vallahi ben Google ablanın yalancısıyım.
Güneydoğu yönünde ilerleyin.
Güneydoğu yönünde ilerleyecekmişiz. R altıyı soktuğumuz yerlere bak.
Tabii ya.
Neyse ki egzoz kapalı.
Neyse biraz insanları tedavi et.
Sudan geçmek istemiyorum ya. ya. Tedavi başlasın.
Dayım kesti seni. <laughs>
Ya ben kaybolmayı seviyorum ya. Bak yol çalışması yapıyor olmasaydı bu yolu keşfedemeyecektik mesela. Hayatımda belki de hiç geçemeyecektim bu sokaklardan. İyi yönünden bakmak lazım. Abla bir sus ya.
Sağa dönün.
Bu gibi durumlarda <laughs> polyanacı olacaksın.
E tamam geldik, bu yol değil mi?
Hafif sola yönelin.
Bak kulağımı yırtacak abla. Tamam, hafif sola yöneleceğim.
Hafif sağa yönelin.
Tamam, üç yüz metre sonra hafif sağ. Temiz. Tamam, girmek istediğim yol burasıydı. Şuna bak, bunların hepsi denizden dönenler. Biz tek gidiyoruz böyle.
Aa, U T V nasıl gidiyor?
<laughs> Onların tatili bitti, bizim tatil. Hocam ben geçiyorum, bekle.
Evet.
Bizim tatil yeni başlar. Buradan sonra zaten akacağız böyle ya. Dümdüz, yokuş rampa yok. Oo, güzel güzel esiyor buralar, güzel. Deniz de buz gibi olsun böyle, değil mi? Daha önce bu plaja arabayla gelmiştim. Birkaç sene önce de, iki yüz sene önce de Binerar'la gelmiştim. Yani Binerar'la gelebiliyorsam R altıyla da gelirim, değil mi?
Yani.
Yaklaşık iki kilometre öyle toprak yolda gideceğiz arazide. Ondan sonra hedefinize ulaştınız diyecek. Bu sana.
Aldın mı?
Aldım.
Güle güle kullan.
<laughs>
Buralara jandarma bakıyor. Pek fazla trafik göremeyiz. Daha şimdiye kadar hiç jandarma trafikten ceza yemedim.
Yüksek baya.
Olursa bir ilk olur.
Ama za selam versene lan.
Hasan verdin ona, o görmedi. Geri zekalı.
Kornaya bastım. Kornaya bastım da.
Görmediyse, dalgınlığına geldiyse eyvallah. Ama görüp de vermediyse tam bir şerrrr sansür geçti oralara.
Yavaş yavaş.
<laughs> Tamam tamam.
YouTube YouTube'dayız.
<laughs> Yayınlayamayız sonra.
<laughs>
<laughs> Ha bazen şöyle oluyor. Bin ararla R altı ile filan selam veriyoruz ya, kafa selamı. Korna bile değil. Alıyor selamımı. Bazen benim elli C C ile çıkıyorum. Ya da Dominar'la çıkıyorum.
Ha, o
Selam veriyorum. Selamımı almıyor şırrrr. Onlara tilt oluyorum ya. Ben elli C C ile bile herkese selam veriyorum. Selamını alıyorum. İlla ki selamını almak için R altı ile mi çıkalım yani, ne yapalım?
bir tane ee,
Genelde C S kullananlar insancıl oluyor. Selam verirler. Genelde bu racingçiler yapıyor bunu. Altında R yirmi beş var.
neyi?
Bakkalda satılan motor ciklet gibi satılıyor. Sanki bir tek onda varmış gibi paşam selamımızı almıyor.
Ha, bir de S R iki yüz elli.
Ha, S R iki yüz elli aynen. Bir de onlar var. İnsan olun arkadaşlar, insan olun. Hani illaki benim şu an belki videomu izleyen bu tip bir insan vardır illaki. Ha, o anda ruh halinde olmayabilirsin. Canın sıkkındır, dalgınsındır, görmeyebilirsin.
Ha.
O benim de başıma geliyor. Bazen ben de dalgın oluyorum. Bildiğim yolu unutuyorum, yolumu uzatıyorum, başka yerlere gidiyorum.
Oo.
Daha geçen gün oldu yani hastaneden dönerken. Oluyor yani böyle şeyler.
Az önce bir şey fırlattım böyle arkadan da tekerleğin altına gel.
Yapar, R altı yapar öyle şeyler. R altı seviyor fırlatmayı. Neyse diyeceğim o arkadaşlar. Ama benim takipçilerim öyle değildir ya.
Yani sırf bana el işareti yaptı. Motorculara el işareti var ya.
Tamam. Dur ben şunu sessize alayım.
Böyle iki yapıyorsun ya.
Açtım galiba sesini. Heh.
Onu yaptı. Dedim vay anasını be.
Tamam.
Bir tane daha motorcuyu <laughs> yakaladık.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ben, ben çok mutlu oluyorum var ya, biri bana böyle selam veriyor geçiyor. Ya beni mutlu ediyor böyle ufak tefek şeyler.
Benim de hoşuma gidiyor.
Ya ben böyle ufak şeylerle mutlu olan bir insanım. Belediye.
Beni, beni de ıslatıyor. <laughs>
<laughs> Yapacak bir şey yok. Ben kaldırdım, açtım bacaklarımı. Ben video çekeceğim zaman yıkamıyorum motoru.
Yık, yıkamasın.
Video çektikten sonraki gün yıkıyorum genelde. <laughs> O yüzden diyorlar abi senin motorun niye kirli, çıkamıyor musun? Oğlum video çekeceğim zaten kirlenecek. Ha bazen şey yapıyorum. Sadece videoda şu taraf gözüküyor ya. Kadraja sadece bu alan giriyor. Gidon filan. Gösterge. Orada böyle ıslak mendille temizliyorum.
Yani orayı, orayı temizle, orayı temizle yeter.
<laughs> Aynen aynen. Valla ne yalan söyleyeyim arkadaşlar, öyle yaptığım çok oluyor. Sonuçta siz motoru dışarıdan o kadar görmüyorsunuz yani. Gerçi fazla çamur yok herhalde bugün ya. Oo fena bir çukur var, dikkat et. Vallahi takla attırır o çukuru adama. Gördün mü?
Ha, gördüm gördüm.
Fark etmesek var ya, hadi arabalar neyse ortalıyor orayı da. Dalgınlığımıza gelse burada da var. Çok tehlikeli. Hele racing motor için acayip tehlikeli. Senin neyse gene amatörler esner de.
<laughs>
Bende esneme payı fazla yok. Viraj modunda olduğu için al bir tane daha.
Dikkat et.
Mis gibi tezek kokuyor.
Yok, ben şu an senin egzozun kokusunu alıyorum anca.
<laughs> Oh. Şimdi birazdan pervaneleri görmeye başlayacağız arkadaşlar. Pervaneleri görünce plaja yaklaşık bir on on beş kilometre kalmış demektir. Bu arada burada Urla festival alanı var. Motosiklet festivalleri hep burada yapılıyor, biliyorsundur belki.
Yok, bilmiyorum.
En son Hero Motor'un festivaline gelmiştim, etkinliğine. Hatta videosu var kanalda ama katılı özel. <laughs>
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. O kadar mesaimiz var, nereye gidiyorsun der bir insan.
Şurada ileride bir tane çeşme var. Su dolduracaksan soğuk su olabilir orada. Bu arada biz yiyecek içecek almadık da buralarda market yok galiba ya. Yol kenarında vardı bir tane arkada.
<laughs>
Bir de ileride olabilir.
Cebi, cebi, cebimde bir tane albeni var.
Biraz daha gidelim.
İkiye böyle.
Ha, al belini yerim. <laughs>
dört yüz metre sonra hafif sola yönelin.
dört yüz metre sonra hafif sola yönelecekmişiz. Ablamın emri.
Hafif sola yönelin.
Düz mü? Selam verdim.
Adam ayağa kalktı lan selam verirken. Öndeki nasıl? Bundan da kullandım ha. Kanalda videosu var. Aa yok, paylaşmadım onu. Planladım ama paylaşmadım.
Ha, paylaşmadım.
Aynen, Menderes'e sürmüştüm. Bu videonun içinde paylaşırım ya. Ayrı bir video yapmam onu. Üşendim şimdi. Bu videonun içine koyarım, izleyin. Sonra tekrardan gelin, hadi devam ediyoruz. <laughs> Oo. <laughs> Biraz korkutayım dedim seni de olmadı. Tapur tukur geçiyoruz ya yollardan. Hadi bir tane bakkal çakkal. Ne yapıyorsun dayı? <laughs> Araba mı geliyor soldan?
Ne yapıyorsun anasını satayım ya?
Pardon, mal mısınız? Ya ben sandım soldan araba geliyor herhalde. Manevra yapacak.
Manyak ya.
Abi manyak. Festival alanı şurada sağ tarafta. Motosiklet festivalleri burada oluyor. Konserler, etkinlikler, yarışlar. Yarış dediğim cross tarzında olan yarışlar. Ormanda geziyoruz. Şurası giriş yeri. He, burası işte. Kiralıyor markalar burayı, içeriği. Kim kiralamış en son? Uro Off diye bir şey. Gel, burada yerleşim yerleri var.
Çok.
Bence burada bakkal vardı.
Aa, market, market varmış.
Hani?
Market varmış bak.
Hani?
Devam et, devam et. Gel gel.
Ha ben arkada gördün sandım. Nerede gördün lan, ben göremedim. Ya ben biliyordum zaten. Yanımıza taşımayalım diye aldırmadım sana. <laughs> Ben elektrikli modda geliyorum şu an.
Gitmeye başladı.
Alışverişten sonra tekrar devam ediyoruz beyler. Hadi görüşürüz. Biber lazım mı biber?
Aradığınız kişi şu anda meşgul.
Yalan söylüyor. Aradığım kişi yanımda şu anda. Meşgul de değil. Bir şey olmaz. Sakin sakin devam et. Sessiz sakin. Aman aman aman. Yardırıyordum oradan az önce ya. <laughs>
Fark etti.
Oo, gördün mü nasıl durdum hemen? Freni sıktım. Abandım frene. <laughs> Arka kaydıra kaydıra. Açmayacağım egzoz megzoz ya, yeter. <laughs> Urla'dan çıkana kadar açmayacağım. Jandarma trafik cezam olsun istemiyorum. En azından bakkal çakkal bulduk ya, değil mi?
Yani.
Aldık nevalelerimizi. Dondurmamızı gömdük orada. Oh mis. Kendimize geldik. Şarj oldum valla. Dayı sen ne yapıyorsun? Ha tamam.
Gazı bir açsam göt atacağım.
Yok yok, kıyamam kıyamam.
<laughs>
Arkada sen varsın. Toz dumana kaldırmayalım şimdi. <laughs>
O zaman yaptım beni zaten. <laughs> Sağ taraf biç diyor.
Dur lan, daha kaydırmadık. Yok, soldan. Ops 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 ops. R altıyla girdiğim yollara bak. <laughs> Hadi sen neyse de. Bu motorda amortisör... Aa, telefon düşüyor. Ah!
<laughs>
Sıkmamışım ki. Telefon tutucuyu sıkmamışım. <laughs> Son anda gördüm ha.
Arazili arazili yollar işte.
YouTube videosunu izleyenler ok gibi gidiyor böyle. Kamera sallantıları engelliyor ya. Ama motor sürekli zıplıyor böyle, sallanıyor.
Evet.
Lep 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 lep.
Ama şeyin
Bunun bir de dönüşü var, biliyorsun değil mi?
D J
<laughs>
D J o yanı güzel ya abi.
Aynen aynen.
Şeyde yok.
İzleyenler için şu an çok güzel. Konforlu bir şekilde yağ gibi izliyorlar ama ben burada neler çekiyorum bilemezler. Hop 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 hop.
Şu an <laughs> abi.
Geldik, az kaldı. Ha, o, o araba yolu kapatmış olamaz. İnşallah kapatmamıştır. Arıza mı yaptı? Geçer mi oradan? Deneyelim. Tamam. Doğru bir seçim mi yaptım bilemedim şu anda.
<laughs> Oha oha.
Allah.
Oha. Lan bu ne lan?
Şuraya buraya bir yere mi bıraksak motorları yukarıya? <laughs> Ama geldik gerçi ya. Şurası.
Baya baya kötü.
Oradan geçsek aslında geçerdik de. Ben şu an buradan geçemem. Şuradan çevirmem lazım motoru. Oğlum burası böyle değildi ya. Yavaş yavaş, dikkat yavaş. Bunun bir de çıkışı var yalnız. Diğer tarafa mı gitsek biz ya? Ne dersin? O arabalar nereden inmiş oraya acaba? Başka bir yol var mı? Ben şuradan bir çıkıp düzeltmem lazım motoru. Ben başka bir yol bakacağım şuradan. <laughs> Oraya hayatta inemem ben bu motorla. Bir şuraları bir gezeyim bakayım. Nerelere geldim ben böyle? <laughs> Abo! Ben oraya motorla gitmem. Yok aga yok, ben oraya gitmem. Şuradan bir güvenli yere çıkalım biz. Ondan sonra haritadan tekrardan bakacağım.
Ya bizi nereye getirdin be? <laughs>
Oğlum motokeyfle hareket ediyorsan, bir yere gidiyorsan illaki bir olay yaşarsın. Bilmiyor musun sen bunu?
Ya anla.
Yazılmamış kanundur bu. Yukarılardan geliyorum dağ keçisi gibi. Benim şu an çift fan açtı. O arabalar nasıl inmiş oraya ya? O araba inemez oraya. Ben buradan geldiğim yoldan geri çıkıyorum. Sen gel yukarı gel, ne arıyorsun orada? Ben oraya inemem.
Tamam geleceğim abi, dur düzlükten döneyim. Burada dönemem.
Ben şuraya yukarıya çıkayım. İnternet olmadığı için beni yanlış yere getirmiş bu. Çekmiyor ya burada internet. Ha oradan gel. Dümdüz dümdüz, hiç bozma bozma, şuradan gel ya.
Dönemem ki.
Oradan çıkardın ya.
Aa orada çukur var.
Tamam hadi dümdüz şöyle yavaş yavaş. Fazla gaz açma. Devam devam, yola doğru yola doğru, devam devam devam. Ha. <laughs>
<laughs> Ne?
Devam. Devam. <laughs> Sana cross yaptırıyor bak ne güzel. <laughs>
Allah'ım yarabbim, lanet gelsin. <laughs>
R altı var ya, işkence çekiyor şu anda. <laughs> Gazı bile ayarlayamıyorum. Çünkü yol zıplıyor sürekli. Elim bileğim sürekli oynuyor. O yüzden debriyajla sağlamaya çalışıyorum.
Bir de senin devre, senin de
R altı on dört kasaların debriyajını biliyorsunuz arkadaşlar. Sert oluyor bunlarınki. O yüzden yorucu.
benim de önceden sertti de kaydırmaya çevirdim.
Hı hı.
Şu an bile sert geliyor bana, şu an sürekli bastırak bastırak yaptım ya.
<laughs> Allah'tan öyle büyük taşlar yok da sürebiliyorum yani. Affetmiyor koçum benim ya.
Buraya koyarım.
Sen bir de motor yıkamıştın değil mi? <laughs> Benim videolarımda her an her şey olabiliyor. Olayları çekiyorum.
Bur
Olay paratörleri. Konuşamıyorum bile ya titreşimden. Oh tamam, buradan sonrası rahat. Bak sana macera yaşattım işte. Nasıldı? <laughs>
Hayır bir de rampadayım. Dengede duramıyorum. Ya arka frene basmam gerekiyor, basamıyorum.
Neyse ki üç yüz altmış kayıtta, ben üç yüz altmıştan izlerim senin hallerini.
Denge...
<laughs>
<laughs> Arkaya bir tane müzik koyarsın, o şey var ya.
Aynen aynen, hızlandırırım o videoyu. <laughs> Harika bir video oluyor arkadaşlar. <laughs> O zaman diğer yoldan iniyoruz değil mi?
Reis gelme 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 gelme.
Ops.
Aha. Aha falana çekiyor.
Yok ben oraya inmem, o çıksın önce.
Yol bozuk dayı.
İneriz biz ya. Şuradan yanlara ineriz bence.
Dayı çıkarken ne yapacağız? Ben şu an onu düşünüyorum.
Motor bir kendine gelsin şöyle ya. Sol olabilir mi? Sağ mıydı? Sağdır bence. Deniz de oradan da gidiyor ama. Sence ne diyorsun? Sağ diye hatırlıyorum. Hadi gel bakalım. İçime doğdu. Oha yola bak yola. <laughs> Of toz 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 toz. Kapat kapat pencereyi. Camı pencereyi kapat.
Bunu
Bu yol ne lan böyle? <laughs> Evet evet doğru, tamam burası. Buldum sonunda be. Biraz uğraştık ama olsun.
Siktir be.
Maviliklere sürüyoruz motorları. Hadi bakalım. Bak dedim sana motorun gidebileceği yol aslında da biz orada yolu şaşırdık. Neden şaşırdık biliyor musun? Çünkü internet çekmiyor. G P S de görmüyor. O yüzden yolumuzu bulamadık. Tahmini gitmeye çalıştık arkadaşlar. O yüzden biraz affalladık. Normalde benim bahsettiğim plaj burası. Şu an tam olarak doğru yerdeyim. Nereye geçelim? Motorları şöyle kenara mı bırakalım, geçeceğimiz yere mi? Bütün gürültü bundan geliyormuş. <laughs> Şuradan gireceğiz zaten denize. Hadi bakalım. Denizde görüşürüz. Ayağıma bir şey battı. Çalıların arasında. Bu ne ya? Havayı kararttık ve Sinan. Hemen şuradan bir sağ. Haydi bakalım, hayırlı yolculuklar. İzmir yolcusu kalmasın. Motorların hali var ya, perperişan. <laughs> Dayı sen ne yapıyorsun orada ya?
Ne bakıyorsun amına koyayım ya?
<laughs> Lan saldıracak filan sandım.
Rahat, rahatsız mısın amına koyayım?
<laughs>
Tip tip bakıyor bir de ya.
Aynen aynen. Bir sana bakıyor bir bana bakıyor. Saldıracak filan sandım. Hazırda bekliyordum ha. Elim belime gidiyordu. <laughs> Gerçi motorda ne yapabileceksem artık. Bitti bitti. Kapat.
Ne demek serseri? Başıboş, aklına eseni yapan, istediği yere giden, kimseye bağlanmayan demek. Sen de ben de serseriyiz. Bir dalgaya düştük, kendimizi kurtaralım dedik ama bırakmadı.